Kaynaklar Köyü'nde, Buca Kaynaklar Köyü'nde abimizin köy evine gidiyoruz. Burası Buca kır düğünlerinin yapıldığı ormanlık bölge. Zaten birçok şey olmaz.
Bak burası yeni oldu. Biz aldığımızda hiç bunlar yok.
Ha? İşte ben de böyle Donduran'daki köye böyle bir prefabrik ev yapmak istiyorum.
Tepenin içine.
He, ama orası büyük işte.
Şey yapmayın. O su var mı başka kova?
Evet, soba yakıyoruz.
Evet.
Aç.
Soba var mı?
Aşkım geldin mi sen?
Şey yapamıyor, olmuyor. Son
E, olmuyorsa şey yaparız ya. Taşıma suyla idare ederiz. Yapacak bir şey yok.
Taşıma suyla değirmen dönmez.
Yemeği yer, çay içer gideriz. Şimdi sobamızı yakıyoruz. Bizim gelin sobayı yakıyor. Gelin değil mi? Yakacak tabii. Sözde erkekler gelip yakacaktı ama onlar başka şeylerle uğraşıyor. Biz sıcak ev bekliyorduk. Hayalimizde sıcacık bir eve girmek vardı. Burası aslında bayağı İzmir'e uzak, Kırıklar tarafında, Belenbaşı. Çok güzel ormanları geçerek geldik. Burada biraz evler falan var ama aslında ortalık çok güzel. Kuş sesleri.
Zeytin ekeceğiz Emel.
He, evet söyledi abim.
Ha.
Şimdi hamur yoğuruyoruz mayalı. Ondan sonra da ıspanaklı pişi yapacağız. Boş pişi, peynirli pişi. Sobamız da yandı. Bugün köylüyüz. <laughs> Güzel mi?
İlginç, değişik.
Sobamız yandı. Evet.
Çayımız üstünde.
Çayımızı da demleyip üstüne koyduk.
Kestane de koyalım klasik.
Hamur yoğurduk. Şimdi ıspanaklı ve peynirli pişi yapacağız. Hamur hazırdı. <laughs> Bu da bizim gelinimiz, abimin hanımı. Daha kahvaltı yapmadık, saat on iki civarı falan, evet.
Beni deli deli çekme kafam filan.
Bak deli deli çekme beni dedi ama deli deli çekilmiş oldu. <laughs> Çünkü bu bir doğaçlama. Köy yumurtalarımız. Gelinin köyünden.
Ispanak, peynir, ıspanak. Burası böyle köyde bir ev, portatif, tek katlı bir ev. İnşallah ben de yaptıracağım ileride. Hamurlarımızı pişirmeye başladık, pişilerimizi. Burası biraz soğuk olduğu için tam yumuşamadı hamur, yumuşak olmadı ama.
Benim ekmeğimi de çek.
Her şeyi çek, koyuyorsunuz. Evet, şimdi pişilerimizi yiyeceğiz. Kulaklarımız uzadı ama.
Bak benim de göster böyle geçerken çay, çaylarını şey yap.
Bak, dedemize çay koydum.
Değil mi? <laughs>
Beni gösterme, hayalet gibi geziyorum.
Hadi afiyet olsun. Hadi kapat.
Donatı.
Yavrucak hemen bizi görünce geldi. Peynirini de yiyor bebeğim benim. Güzel kızım benim. Kahvaltımızı yaptık, şiştik. Hamurları da yedik. Hiç de pişman değilim vallahi. Vallahi imkanı olan herkes köyden bir toprak, bir arazi, bir şey almalı. İşte bu İzmir'in dağları burası. <laughs> İzmir'in dağlarında çiçekler, ağaçlar açar. Hayat bir gündür, o da bugündür. <laughs> Her şeyden keyif almayı bilmek lazım. Mutluluk, hayat doğada artık. Hmm. Gel kızım sen. Oy kuzum o benim. Oy kuzum, kuzum benim, güzel bebeğim. İnsancıl hayvanlar. Bak. Bak tırlamaya bak. Bak tırlamalara bak, bak. Bak.
He, nerede olsun?
Donanma bayrak.
Allah Allah, bunda şey mi var?
Yazık dede eksik mi kaldı?
O kel tarafını niye şey yapıyorsun?
Ne? Evet, şimdi biraz yürüyüş yapalım. Hamurları yedik. Acık.
Allah'ım ya.
<laughs> Birazcık kendimizi rahatlatalım. Ay, vicdanımızı yani. Hamur sağlığa zararlıdır. Şu ağaçların güzelliğine bakın. Şu karşıdaki çamların altı resmen simsiyah kara orman gibi. Yabani orman. Hey.
Evet, artık geri dönüyoruz. Gezdik, tozduk, yedik, içtik. Şimdi de Buca merkeze geri dönüyoruz. Oksijen çarpması yaşıyorum şu anda. <laughs> Çok güzel bir duygu.